Kibirli Bir Kırmızı Gül. Bir zamanlar uzak bir yerde küçük ama yemyeşil bir orman varmış. Ağaçlar birbirleriyle konuşur, çiçekler birbirlerini tozlaştırırmış. Bitkiler ve ağaçlar bir orman olarak birlikte olmanın tadını çıkarırlarmış. Bir gün baharın en muhteşem günlerinden birinde çarpıcı ve büyüleyici bir gül açtı. Küçük bir tomurcuktu ve büyüyerek küçük bir çiçeğe dönüştü. Henüz çiçeklenmesini tamamlamamış olmasına rağmen herkesin gördüğü en muhteşem şeydi. Gülün hemen yanında iki kaktüs filizlendi. Kendilerine özgü formları vardı ve aralarında bir gül olduğu için çok mutluydular.
Merhaba, benim adım Rosie. Biz kaktüsüz. Tanıştığımıza memnun oldum.
Yaprakların muhteşem, Rosie. Keşke benim de seninkiler gibi yapraklarım olsaydı.
Teşekkürler. Ama herkes zeki, çekici ve güzel kokulu olamaz, değil mi? Ha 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 ha.
Rosie'nin kibirli sözleri herkesi şaşırttı. Daha yeni çiçek açmış olmasına rağmen çok gururlu bir çiçekti. Her iki kaktüsün de içinde bol miktarda su var. Sağlıklı kalmasına yardımcı olmak için her biri Rosie'ye biraz su verirdi. İkisi de Rosie'yi çok seviyorlardı ve yeterince su içmezse öleceği konusunda onu hiç uyarmadılar. Günler geçti ve Rosie büyüdü. Dünyadaki en muhteşem çiçeğe dönüştü. Kat kat taç yaprakları vardı ve parlak kırmızı renkteydi. Her iki kaktüs de Rosileriyle gerçekten gurur duyuyordu. Kökleri toprağın altında uzanıyor, tepede sağlam durmasını sağlıyordu.
Açıkçası buradaki en muhteşem çiçek benim. Göz kamaştırıcı yapraklarıma bakın. Rossi, burada tonlarca harika bitki örtüsü var. Sen onlardan sadece birisin. Ne? Beni bu dikenli kaktüslerle nasıl kıyaslarsın? Ben onlardan çok daha güzelim.
Kaktüsler duyduklarından dolayı mutsuzdu ve hiçbir şey söyleyemiyorlardı.
Rosie, kaktüslere söylediklerin hiç nazik değildi. Ve senin de dikenlerin var.
Aslında bir kaktüsü benim gibi güzel bir gülle kıyaslamak iyi değil. Sen güzellik hakkında ne bilirsin ki? Sen çiçek bile açmazsın.
Ne kaktüs, ne ayçiçeği, ne de ağaçlar Rosie'nin kişiliğine alışamadı. Çünkü o sürekli kendini öven bir çiçekti. Günler geçti ve sonunda vahşi doğanın bir ziyaretçisi oldu. Atlı bir turistti.
Gezgin yaklaştı ve çiçeği inceledi.
Aman tanrım, aman tanrım, bana bakın.
Vay canına. Bu çiçek çok muhteşem.
Teşekkür ederim yabancı.
Bu çiçeği koparıp yanımda götürürsem, büyük bir ödül alacağıma eminim. Herkesin sizi görebilmesi için bahçede güvenli bir şekilde konumlanmalısınız.
Ancak her iki kaktüs de bunun farkındaydı. Bir kez kökünden söküldükten sonra Rosie'nin uzun süre hayatta kalamayacağının farkındaydılar. Gülü sökmek için yaklaşan turisti hemen yaraladılar.
Ah!
Gezgin atına bindi ve yola koyuldu. Her iki kaktüs de yüksek sesle güldü ama Rosie gülmedi.
Siz ikiniz ne cüretle? Neden beni bu kadar kıskanıyorsunuz? Kıskanmak mı Rosie? Anlamıyorsun. O sadece kendi çıkarı için seni alıyordu. Seni umursamazdı. Sen kim oluyorsun da benim için en iyisinin ne olduğuna karar veriyorsun? Siz ikiniz çirkin kaktüslersiniz. Ben dünyadaki en muhteşem çiçeğim. Duymadınız mı? Bir bahçede güvenle bakılmalıyım ki insanlar gelip beni görebilsin. Rosie, kendinle fazla gurur duyma. Neden olmasın? İkinizi bu kadar özel yapan ne? Yıllarca su tutabiliriz. Nasıl hayatta kaldığınıza inanıyorsunuz?
Ama Rosie dinlemiyordu. İki kaktüs hakkında atıp tutmaya ve onları kötülemeye devam etti. Bir daha asla kaktüslerden su içmemeye karar verdi. Kaktüsler duydukları karşısında öfkelenmişler ve hiçbir şey söyleyememişler. Günler geçmiş ve sonunda yaz gelmiş. Ayçiçeği çok sevinmiş. Parlak sarı yüzüyle gün boyunca güneş ışınlarını takip etmiş. Kaktüsler ise kış boyunca biriktirdikleri suyu içerek tüm yaz boyunca güçlü ve sağlıklı kalmalarını sağladılar. Bazı küçük kuşlar bile su almak için kaktüslerin yanına geliyordu. Rosie ilk birkaç gün gerçekten çok mutluydu. Köklerindeki su onu nemli tutmak için kullanılıyordu. Kaktüslere hiç bakmadı ve kemerli bir duruş sergiledi. Ancak bir hafta sonra kendini güçsüz hissetmeye başladı. Kaktüslere zayıflığını göstermek istemediği için dik durmaya çalıştı. Ancak köklerindeki su tükendiğinde iç organları iflas etti ve nefes nefese kalmaya başladı. Bir gün daha geçti ve Rosie tamamen eğildi. Başı dönüyordu ve zayıflamıştı. Ağlamaya başladı.
Hu hun hu, bu neden bana oluyor?
Çünkü yaşamak için suya ihtiyacım var. Seni gururlu çiçek.
Rosie susuzluktan sarkmaya bile başladı.
Buraya hiç yağmur yağacak mı?
Rosie, yağmur yağmadan önce yaz geçmeli.
Ama bu susuzluktan solmaya başladım. Tüm çekiciliğim gitti.
Arzu ederseniz kaktüslerden yardım isteyebilirsiniz.
Rosie, kaktüslerin diğer çiçeklere yardım etmekten mutluluk duyduğunu fark etti. Ama onlarla her zaman sert bir şekilde konuştuğu için sesini çıkaramayacak kadar gururluydu. Ancak bir taç yaprağı daha solup başından düşerken gururunu bir kenara bıraktı ve utanmayı kabul etti. Kaktüsten yardım istedi.
Hey Kakti! İkinize de söylediğim kötü sözler için özür dilerim. İkiniz de muhteşemsiniz ve bu ormanda son derece önemli bitkilersiniz. Siz de bana destek olabilir misiniz?
Kaktüsler, Rosie'nin alçak gönüllü olmaya ve kibrini bir kenara bırakmaya karar verdiğini fark ettiler ve sularını onunla paylaştılar. İçindeki yaşamın yeniden yükseldiğini hissetti ve renkli yaprakları güneşin ışınlarında yayıldı. O günden sonra Rosie, arkadaşlarını dış görünüşlerine göre değerlendirmemeyi öğrendi. Çünkü ne kadar farklı görünürsek görünelim, hepimiz güzel ve yararlı olmak için yaratılmışız. Son.